Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Luna Classic Coin'in son durumunun analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Gün içerisinde gelen geri çekilme sonrasında yukarı yönlü hareket gerçekleşti. Şu an için saatlik bazda orta Bollinger Bandı üzerindeyiz. Güncel fiyatımız 3.023.587 seviyesinde. Bant üzerinde tutunum sağladığımız takdirde saatlik bazda 23.970 seviyesinin kırması durumunda ise üst Bollinger Bandı'nın, yani tam olarak arkadaşlar 24.269 seviyesinin denenme potansiyeli çok yüksek. Ancak olası bir geri çekilme hareketi tekrardan meydana gelir ve orta Bollinger Bandı altına saatlik bazda atar isek alt Bollinger Bandı'nı takipte kalacağız. 3.04 30 22.766 seviyesi alt Bollinger Bandımızda. 22.766 ve gün içerisinde saatlikte 24.250 seviyeleri aralığında da arkadaşlar takip gerçekleştirilecek. 4 saatlik bazda da grafiğimizi açtığımız zaman orta Bollinger Bandı altında olduğunu ve 4 saatlikte alt Bollinger Bandı'nı denemediğimizi görüyoruz. Alt Bollinger Bandımızda yatay destek bölgesi olan 3.022.100 seviyesiyle kesişim sağlıyor durumda şu an için. Yani orta Bollinger Bandı altında kaldığımız sürece 4 saatlik bazda 22.100 seviyesinin hedef olduğunu belirtebiliyoruz dostlarım. Olası tepkide 23.970 üzerinde kapanışlar gerçekleştirmemiz gerekiyor ki 25.624'ü takipte kalabilelim, yükselişte hedefleyebilelim. Onun dışında klasik için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Son durum bu şekildedir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.